Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Şimdi biz mübtedanın amelini iptal eden nevasıhları işliyorduk. Nevasıh onlara deniyor, nesh ediciler. Şimdi bunlardan bir kısım ismini raf, haberini nasb yapan amillerdi. Bunların birinci kısmı nakıs fiillerdi. Onları işledik. İkinci kısım ise leyse benzeyen edatlar vardı dedik. Dört tanesi ma, la, in, la, ta. Leyse'ye benzeyen dört tane edat var. Bunlar da leyse'ye benzedikleri için aynı ameli yapıyorlar. Yani ismini raf, haberini nasb ediyorlar. Dün itibariyle biz ma'yı işledik. Ma'nın amel etme şartlarını. Bugün ise la, in ve la ta'nın amel etme şartlarını göreceğiz inşallah. Şimdi bu edatlardan la'nın leyse gibi amel edebilmesi için dört tane şartı var. Bu dört tane şartlardan üç tanesi ma'da bulunan şartlardır. Bunlara ek olarak bir şart ilave ediyoruz. Şimdi bu la'nın amel edebilmesi için dört şart. Birincisi la'nın ismi de ve haberi de nekire olması gerekir. İsim ve haber nekire olması gerekir. Biz dün demiştik ma hem nekrede hem marifede amel ediyor. Ama la'dan farklı buydu. La, la sadece nekireden amel ediyor. Tabi bu la ile bir de sadece Hicaziler amel ediyor. İkinci şart, e, la'nın haberinden önce illa istisna edatı olmaması gerekir. Çünkü istisna edatı olunca o nefi iptal ediyordu. Üçüncüsü, la'nın haberi isminden önce gelmemesi gerekir. Dördüncüsü, la'nın haberinin mamulü, yani la'nın haberinin amel etmiş olduğu kelime la'nın isminden önce gelmemesi gerekiyor. Bu şartlar yerinde olduğu zaman la amel ediyor. Şimdi baktığımız zaman örneğine mesela la raculun afdala minka örneğine baktığımız zaman la bima'na leysa diyoruz. Raculun onun ismidir, lafzan merfu. Afdala onun haberidir, lafzan mansup. Minka car mecrur afdala mutaallık olup mef'ul bi gayri sarihtir. Şimdi baktığımız zaman la'nın ismi ve haberi ikisi de nekiredir. Çünkü racul nekire, afdala nekire. La'nın haberinden önce illa yok. Ondan sonra la'nın haberi isminden önce gelmemiş. Yani afdala raculünden önce gelmemiş. Haberin mamulü la'nın isminden önce gelmemiş. Mesela mamul minka haberin mamulüdür. Çünkü haber onda amel ediyor. Mesela bu minke gelip de la minka diye bir kullanım yapılmadı. Onun için buradaki la amel ediyor. Şartları yerinde. Eğer şartları yerinde olmazsa amel etmez. Mesela şu örneğe baktığımız zaman la zeydun kaimun. Burada amel etmedi la. Niye? Çünkü ismi marife. La marifede amel etmez. Ondan sonra la Muhammedun illa rasul. Tabi bu ayet ma Muhammedun illa rasul. Biz ma'yı sildik, yerine la yazdık. Şimdi burada da amel etmemiş. Niye? Birincisi ismi marife, bu şart yerinde değil. İkincisi bir de haberde illa istisna edatı var.
Şurada da la kaimun zeydun burada da amel etmemiş. Niye? Çünkü buradaki ismi yine marife. Tabi buraya racul da diyebilirdik. Biz örnekleri değiştirmedik. Hem bundan dolayı hem de haberi isimden önce, kaimun isimden önce geldiği için amel etmedi. Diğeri ise la ta'ameke zeydun akilun örneğine baktığımız zaman yine burada da amel etmemiş. Tam yine isim marife, bu şart değerinde değil. Onun haricinde haberin ma'mulü olan ta'ameke isimden önce, ta'ameke isimden önce zikredildiği için bu şart değerinde değil. Bundan dolayı amel etmemiş. La'nın, leyse benzeyen la'nın amel etmesinin şartları bu dört tanesi yerindeyse amel ediyor. Şimdi ine baktığımız zaman leyse'ye benzeyen in, bunda sadece Aliye kabilesi var. Araplarda Aliye kabilesi sadece onlar e, amel ediyor. Tabi e, şunu da ifade edelim, la genel itibariyle şiirlerde amel ediyor. Kullanımı şiirlerde, böyle nesirlerde, e, ayet ve hadislerde kullanımı pek yoktur. Ama şiirlerde genel itibariyle kullanılıyor. Şimdi inde sadece Aliye kabilesi in ile amel ediyor. E, inin amel etme şartları nelerdir? İnin amel etme şartları şunlardır. Şu la'da bulunan şu ilk şartı siliyoruz. Yani dedik ya, la'nın amel edebilmesi için isim ve haberin nekire olması gerekiyor. Bu şartı siliyoruz. Şu geriye kalan üç şart. Yani inin amel edebilmesi için şu üç şartın olması gerekir. Niye bu şartı sildik? Şundan dolayı. Çünkü in hem nekire isimde hem de marife isimde amel eder. Her ikisinde de amel ediyor. Amel etme şartları ne? İşte haberden önce illa isna edat olmayacak. Haberi isminden önce gelmeyecek. Haberin mamulü isimden önce gelmeyecek. Örneğine baktığımız zaman in zeydun kaimun örneği. İn leyse benzer nefi e, edatıdır. Zeydun lafzan merfu. Onun ismi, kaimen lafzan mensup onun haberi. Şimdi baktığımız zaman e, işte illa isna yok. Haber isimden önce gelmemiş. E, haber mamulü zaten burada yok. Olsaydı da burada gelmediğinden dolayı yine amel etmiş olacaktı. Mesela baktığımız zaman ismi marifedir. Ha buraya şu örneği verebilirdik. İn raculun kaimen örneği de verebilirdik. Mesela raculun bu sefer nekire olacaktı. Yine de amel etmiş oluyor in. Çünkü üç tane şartı yerinde. Evet. Şimdi de lata gelelim. Leyse'ye benzeyen edatlardan lata zaten en güçlüsü budur. Leyse'ye benzerlik konusunda bu dört harften en güçlüsü latadır. Niye? Çünkü şu diğerleri ma, la, in ismin de başına geliyor, e, fiilin de başına geliyor. Yani birçok kullanımları var. Ancak lata sadece isimlerin başına geliyor. Leysa olduğu gibi. Çünkü leysa da isimlerin başına geliyor. Lata da sadece isimlerin başına geliyor. Bu açıdan leysa'ya benzerliği daha kuvvetli olduğu için amel ediyor. Ancak lata'nın da amel edebilmesi için iki tane şartı var. İki şarttan bir tanesi ismi ve haberi her ikisi hin lafzı olması gerekir. Hem ismi hem haberi hin, vakit manasında. Hin olması gerekiyor.
Ha, vakit manasını ifade eden mesela saat gibi kelimeler de olursa olmaz mı, olur mu, olmaz mı? Bunlar daha derin tartışmalar var. Kimisi olur diyor, kimisi yine amel etmez diyor. Sadece hin olması gerekir. O tartışmalar var, o tartışmalara girmiyoruz. Genel manada ismi ve haberi hin lafzı olması gerekiyor. İkincisi ya ismi ya da haberi mahzuf olması gerekiyor. Hasfe gitmiş olması gerekiyor. Lata'nın amel edebilmesi için. Yani hem ismi hem haberi aynı anda e, lafzı olarak zikredilmemesi gerekiyor. Örneğe baktığımız, baktığımız zaman zaten Kur'an-ı Kerim'de böyle bir örnek var. Diyor ki فَنَادَوْ وَلَا تَحِينَ مَنَاسٍ. Meşhur kıraate göre فَنَادَوْ وَلَا تَحِينَ مَنَاسٍ baktığımız zaman Lata'nın işte haberi diyelim. Niye? Çünkü meşhur kıraate göre üstün okunuyor. وَلَا تَحِينَ. İşte hin kelimesidir. Ee, ismi burada mahzuftur. Yani وَلَا telhinu. Burada elhinu kelimesi mahzuftur. Onun ismidir. Hine manasında onun haberidir. İsmi mahzuftur. Ee, isim ve haber ikisi de hin kelimesi olduğundan dolayı amel etmiştir. Ha şöyle bir kıraat da var. Diyor ki fenâde ve lâ hinu manası şeklinde hinuyu ötre okuyan bir kıraat da var. Yani hinuyu lata'nın haberi yapıyor. Bu sefer ismi mahzuf ol, olmuş oluyor. Yani la leyse manası dediğimiz zaman ve leysel hinu hinen lehum ya da ve leyse hinu manasın hinen lehum. Manası da firar manasında. Ve leyse hinu manasın hinen lehum şeklinde yine olmuş oluyor. İki şart yerinde olduğundan dolayı o kıraate göre de amel ediliyor. Ama o şahs kıraat diye geçiyor bazı kaynaklarda. Ve bununla birlikte leyse'ye benzeyen edatların amel etme şartlarını bitirmiş olduk.